Biz May Tohumculuk'la beraber bu ıslah çalışmasını yürüttük. iki bin sekizde başladık. Melez çalışmalar, yani bayağı sıfırdan başladık. Ben daha sonra taraf değiştirdim. beş, yani bu, bu yılki üretim rakamları bin beş yüz ton. Yani bu seneki tohum pazarının neredeyse yüzde on beşine falan denk geliyor yani. Türkiye tohum pazarının. Önemli bir rakam. Peki bu pay nereden geldi? bin beş yüz ton hangi çeşitler yerine girdi pazara? Gloria çeşidi, Bayer'in çeşidinin yerine girdi pazara. İşte Stoneville dört yüz altmış sekiz, Stoneville firması, Amerikalı firma Mississippi'de. Onu da Bayer satın almıştı zaten. Onun pazarına girdi. Yani bizim girdiğimiz pazarlar, rakiplerimiz yerli değil. Hep yabancı. İşte set tohum ekmiş arkadaşımız. Hayırlı olsun. Yani set de bu Çukurova bölgesinde güzel bir çeşit.
Standart tohumların yurt dışından gelen çeşitlerden hem performans yönüyle hem de buradaki e, ekim potansiyellerini görmek açısından önemli bir çalışma yapıyorsunuz. Ben bu çeşitlerin ıslahçısı olarak tarımsal araştırmadan arkadaşlarım da görevli arkadaşlarla size teşekkür ederim. Öncelikle Tarsus Belediye'mize, Tarsus Belediye'mize e, bütün şehir yasasını düşündüğümüzde tarımsal potansiyellerin yerel belediyeler üzerinden de yürütülmesi çiftçiler açısından daha rahat ulaşabilecekleri bir tarımsal daire demek, sorunların çözümünün en rahat ulaşacakları yerlerdir.
İlk önce başkanımıza tabii tabii. Evet.
Bilmem takdir ederler, belediye başkanımız da bu konuda söyleyecek bir şeyleri vardır.
Zaten siz <laughs> güzel açıkladınız. Ya. Bizim de tek değer verdiğimiz şey ata tohumu.
Evet.
Yani ata tohumu ile ilgili Ki baştan beri, belediye başkanlığından beri buna verdiğimiz önemi her safhada gösterdik. Yani çiftçilere sadece üretirken değil, e, hasadında da yardımcı olmak için de birçok yerde konuşmamı yaptım. Yani onların hep yanında oldu, olduğumuzu göstermek için aslında bunları yapıyoruz. Çünkü çiftçilerimizin durumu gerçekten iyi değil. Hani onların alacağı bir üründe en azından katkı değerinin veya sonucunun daha iyi olması için belediyenin elinden gelen ne varsa göstermesi de gerekiyor. Biz de o konuda destek olacağız. Hatta bazı ürünlerimiz var şu an tarlalarda. Küçük üreticilerimizin hepsini söyledik. Sonucunda biz alacağız.